Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi kitabı gerçekten de bir erkeğin bir kadın için yaşadığı saplantılı aşktan veya cinsellikten ibaret bir kitap mı? Bu düşünceye pek katılmıyorum. Öncelikle bu kanala bir şekilde rast geldiyseniz veya edebiyat kitapları seviyorsanız, herhangi bir şekilde kitap severseniz bu kanala abone olmayı unutmazsanız beni sevindirirsiniz. Abone olmayanlar ayıp ediyor, beni kaybediyor arkadaşlar. O yüzden aşağıdan hemen şu an abone olmayı tercih ediyorsunuz, tamam mı? Benim için Orhan Pamuk yaşayan en büyük yazarlarımızdan, hatta en önemli yazarlarımızdan bir tanesi. Hatta belki de İhsan Oktay Anar'la birlikte yani en böyle iyi yazarlarımızdan ikisi olduğunu söyleyebilirim bu iki yazarın. O yüzden yani magazinsel boyutundan ayrı olarak sadece edebi ve kurmaca yönünden değerlendirecek olursak Orhan Pamuk'u, bence mutlaka onun üzerine çok daha fazla konuşulması gerek. Ama bu ülkede ne yazık ki ya siyaset ve din kaosundan o kadar çıkamıyoruz ki bu tartışmaların kaosundan. O yüzden yazarların edebiyatına ve sanatına da ne yazık ki sıra gelmiyor. Ama kardeşim evet, doğru kanala geldim. Bu videoda Orhan Pamuk'un edebiyatına ve sanatına bakıyoruz tam olarak. Şimdi bu kitapta ben böyle sürekli aynı eleştiriler görüyorum bu kitap için. İşte Masumiyet Müzesi'nde sürekli böyle Kemal ile Füsun arasındaki cinsel eylemler ya da işte saplantılı aşk böyle sürekli eleştiriliyor ilk sayfalardan beri. Yani bu çok normal çünkü bu kitabın dönemi 1975 ve 2000 yılları arasında geçiyor. Bu da o zamanlarda 2. Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada da bit kuşağı etkisinin görüldüğü bir dönem ve artık hani devletlerin baskısından dolayı insanların sıkıldığı ve artık bir başkaldırıda bulunmak istediği bir dönem olarak geçiyor bu dönem. Yani aslında bu kitaptaki cinsel eylemleri veya Kemal ile Füsun arasında geçenleri toplumsal bir başkaldırı olarak görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani cinsellik her zaman bireysel ya da iki kişinin arasında geçen bir şey olmayabilir. Topluma karşı bir karşı çıkıştan da aslında bahsedebiliriz biz cinsellik konusunda. Bu yüzden bu kitaba böyle biraz da dönemsel olarak bakmanız gerektiğine inanıyorum. Ayrıca bu kitabın içerisindeki bu 70 ve 80'li yılları anlamak için daha böyle derinlere inersek aslında o zamanlardaki Türk siyasetinin atmosferini anlamak da bizim için önemli olacağını düşünüyorum. Olayların böyle tarihlerini karıştırmamak adına ekranından hemen söyleyeceğim size. Mesela 1960'larda 27 Mayıs darbesi oluyor. 1961'de Adnan Menderes asılıyor. Ondan sonra 1971'de 12 Mart muhtırası var. 1972'de 3 Fidan adıyla hani Deniz Gezmiş ve diğer solcular asılıyor. 1977'de 34 kişinin öldüğü 1 Mayıs olayları oluyor ki babam da o gün Taksim'deymiş arkadaşlar. Bu ayrı bir hikaye. 1980'de de zaten 12 Eylül darbesi oluyor. Yani bütün bu siyasi olayların oluşturduğu bir Atmosferle birlikte düşünürseniz eğer Masumiyet Müzesi kitabının background'unu, yani arka planını, aslında Kemal ile Füsun'un yaşamaya çalıştığı ilişkinin de ne kadar böyle nevrotik veya arkasında inanılmaz travmatik şeylerden beslenen bir ilişki olduğunu da bence çok daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Aynı zamanda bu kitabı daha geçen yıl katıl butonundan ve okuma grubuyla yaşıyorum seviyesinden katılabileceğiniz bu online kitap okuma grubumda tartışıp böyle her arkadaşın farklı bakış açısından yorumladığımız için şu an çok daha geniş bir gözle bakabiliyorum bu kitaba. Çünkü bir kitap sadece, özellikle de edebi kitaplardan bahsediyorum. Yani bu kitaplar sadece böyle bir karakter, iki karakter arasındaki aşktan ibaret değil. Özellikle de Orhan Pamuk gibi bir yazardan bahsediyorsak bunun içerisinde siyasi dönem analizi, psikolojik alt metinler, sosyolojik tespitler ya da işte sanat tarihi ya da müzik gibi şeyler de aslında bulunduğunu söyleyebiliriz. İşte bu kitabın içerisinde de çok katmanlı bir yapı olduğuna inanıyorum ben bu konuda. Yani sizce gerçekten Orhan Pamuk bu kitabı sadece Kemal ile Füsun arasındaki saplantılı bir aşk ya da cinsel eylemlerden ibaret bir kitap olarak yazmış olabilir mi? Öncelikle kendinize bu soruyu sorun. Bence değil, çünkü size bir örnek vereceğim arkadaşlar. Biraz alakasız bir kitaptan aslında. Masumiyet Müzesi ile alakasız bir kitaptan örnek vereceğim. Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburu kitabında Quasimodo, Esmeralda, Frollo, yani bunun gibi karakterler arasında belirli bir aşk süreci vardır ama Victor Hugo bu kitabı hani bir aşkı anlatmak için yazmamıştır. Aslında biraz size bunu söylemeye çalışıyorum. Yani Victor Hugo da Notre Dame'ın Kamburu kitabında aslında Fransa'nın kültürel mirasını hatırlatmak ve bakın işte bizim böyle bir hani mirasımız var, hani tarihi eserlerimiz var, bunların aslında farkında olmalıyız demek için yazmıştır Notre Dame'ın Kamburu kitabını. İşte bu karakterleri de aslında bu olaya arka plan olması açısından belli karakterler tasarlamıştır. Nasıl ki işte bu Notre Dame'ın Kamburu kitabı böyle yazılmışsa aslında Masumiyet Müzesi kitabını da biraz böyle düşünmeniz gerekiyor. Yani Kemal ile Füsun burada sadece bir hani tiyatro oyuncusu gibi düşünün. Tiyatro sahnesini oluşturan esas şey o zamanlarda Türkiye'de yaşanan bu siyasi ve psikolojik kaos ve aynı zamanda Türk toplumunun yaşayış biçimini daha böyle sosyolojik kısımlardan anlayabilmemiz açısından bir destek olduğunu söyleyebilirim bu karakterlerin. Ayrıca bu kitap sadece ilişkilerin işlendiği bir kitap da değil. Mesela zaman felsefesi hakkında ilginç çıkarımlarında bulunduğu bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bakınız 270. sayfada hayatımızı Aristo'nun zamanı gibi bir çizgi olarak değil de böyle yoğun anların tek tek her biri olarak düşünmeyi öğrenirsek, sevgilimizin sofrasında 8 yıl beklemek bize alay edilebilecek bir tuhaflık, bir saplantı gibi değil. Şimdi yıllar sonra düşündüğüm gibi Füsunların sofrasına geçirilmiş 1593 mutlu gece gibi gözükür diyor. Aslında burada İstanbul'daki o Cihangir'deki Masumiyet Müzesi'ne de bir gün giderseniz böyle zeminde böyle sarmal bir şey vardır. İşte o Aristo'nun zamanının aslında bir karşılığıdır. Çünkü Düz bir çizgi olarak değil de böyle sarmal bir döngüsel şey olarak düşünürsek aslında zaman felsefesini, yani kendi hayatımızdaki zamanın yönetimini de böyle anları da yoğunlaştıracak bir şey olarak görebiliriz. Yani anlar çok daha ön plana çıkarabiliriz demek istiyor Orhan Pamuk burada. Bence bu kitap hani çok daha böyle güzel alıntıların bulunabileceği bir kitap olduğunu düşünüyorum bu konuda. Bu arada bu kitabı Kemal, Füsun, Sibel bunun gibi karakterlerin hepsi üzerinden okuyabiliriz. Elbette Kemal aynı bizler gibi mesela gerçek aşkı arıyor olacak. İşte idealleştirmek istediği bir kadını arıyor olacak. Ya da Füsun mesela bir Feridun bir işte Kemal arasında kaldığı bölümler okuyor olacaksınız. Böylece aslında Doğu ile Batı arasında kalmış bir insan bile okuyabilirsiniz Füsun karakteri üzerinden. Aynı zamanda Sibel karakteri üzerinden de kendisini böyle sosyeteye tanıtmak veya kendisini başka bir insanmış gibi tanıtmaya çalışan bir karakter olduğunu göreceksiniz. Yani bu kitabın içerisindeki karakterleri bile böyle farklı farklı katmanlar üzerinde okuduğunuzda Masumiyet Müzesi'nin o kadar basit bir kitap olmadığını fark edeceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi böyle yavaştan alıntılarla yaşıyorum VIP Premium özel Gold bölüme geçtiğimizde bu romanın İstanbul yani Beyoğlu Çukurcuma'daki müzesinden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bence bu müzenin Orhan Pamuk'un kendi deyimiyle söylüyorum. Bu müze ve kitap fikri aslında beraber ortaya çıkmış. Yani müze fikri de bu kitabı yazarken olduğunu söylüyor Orhan Pamuk. Bence bu müze gerçekten dünyadaki en özgün fikirlerden bir tanesi olabilir edebiyat dünyasında özellikle. Bir de sanırım Harry Potter için böyle bir şey vardı. Ama Türkiye'de herhalde bunun başka bir benzeri olduğunu düşünmüyorum. Yani bir kitabın özellikle de bu evde hani içinde geçtiği için bu romanın içerisinde bu müzeyi bizzat hani sanki böyle gerçek gibi sanabiliyoruz. Ya da kitap karakterlerini böyle biraz hani ulan gerçekten yaşadılar mı acaba bunlar diye düşüncelerimiz vardır ya. Aslında Orhan Pamuk bunlar için bir şey diyor Saf ve Düşünceli Romancı kitabında. Romanlar ikincil hayatlardır diyor. O kitapların içindeki karakterleri gerçek olarak bizim sanmamızın nedeni bu karakterlerle dışarıda da karşılaşabilme ihtimalimizin yüksek olmasındandır diyor. O yüzden ben bu müzeyi çok değerli buluyorum ve içerisindeki eşyaların böyle kutu kutu her bölümdeki işte eşyaların ve hatırlatıcı nesnelerin bulunmasının ben eşyaların da sanki bir ruhu olduğunu belirtmesinden dolayı olduğunu düşünüyorum Orhan Pamuk'un bu kitapta. Yani aslında müzeye elbette bu kitabı okumadan da gidebilirsiniz ki zaten bu kitabın içerisindeki biletle birlikte bu kitabın aslında biletini alabiliyorsunuz. Yani ücretsiz bir şekilde girebilme hakkınız var bu biletle birlikte. Şöyle zaten Füsun'un o küpesi şeklinde bir şey basıyorlar böyle biletin üstüne.
O yüzden her böyle şeyde bir sembol ya da bir işaret bulabiliyorsunuz bu kitap hakkında. Bundan dolayı güzel bir yön olduğunu düşünüyorum ben bunun. Aynı zamanda yine müzeyi gezerken fark edeceksiniz ki sanki böyle kitabı okuduktan sonra bahsediyorum tabii ki bundan. İşte Füsun'un elbisesini göreceksiniz. İşte Kemal'in böyle Füsun'un geçebileceği sokakları hangi renklerle çizdiğini görebiliyor olacaksınız. İşte turuncular, kırmızılar, sarılar. Yani böyle o kadar hani tanıdık şeyler göreceksiniz ki aslında bizim de kendi hayatımızda sanki böyle gerçek aşkı arama mücadelelerimizde yaptığımız ya da içimizden geçen böyle bunu bulantılara benzer şeyler görebileceğinizi düşünüyorum bu müze içerisinde. Bu yüzden bu Masumiyet Müzesi'ni gördüğünüzde o videonun hani ortalarında söylediğim Aristo'nun o zaman çizelgesinde olduğunu söylediğim şey gibi hayatınızdaki böyle önemli anları da böyle özelleştirmeyi daha çok farkında olabileceksiniz diye düşünüyorum ben bu kitaptan sonra. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani bütün bu dediklerimden sonra Masumiyet Müzesi'ni hala çok abartılı olarak görüyorsanız tabii ki buna bir şey diyemem. Yani her insan bir kitabı beğenmek zorunda değil ya da benim hayatımda en sevdiğim ve başımın üstünde yeri olan kitap olan Niteliksiz Adam kitabını da mesela dünyanın en berbat kitabı olarak söyleyebilirsiniz. Hani bu konuda kesinlikle bir beis yok ama bence bir kitabı böyle genelden özele doğru değerlendirdiğimizde ya da nasıl diyeyim işte siyasi çıkarımlar ya da karakterlerin psikolojik alt metinleri, işte bu kitapla birlikte düşünülen müzenin nasıl özgün bir fikir olduğu ya da o zamanlarda işte Orhan Pamuk'un Türk toplum yaşayışını, sosyetenin dinamiklerini anlatmak açısından bir roman olarak görürseniz bence bu kitabın sadece bir saplantılı aşktan ya da cinsellikten ibaret olmadığını da bir tık anlarsınız diye düşünüyorum. Tabii yine de her zaman sevmeme hakkınız saklıdır arkadaşlar. Burada dediklerimden sonra da sevmeme hakkına her zaman sahip olduğunuzu düşünüyorum. Bu videoyu umarım sevmişsinizdir ve sizin bu konudaki bakış açınızı biraz değiştirecek bir video olmuştur diye ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek dileğiyle.